Hepinize merhabalar efendim. Bugün Bloons T D altı oynayacağız. Ee, kanalın ilk videosu. Onun için biraz heyecanlıyım doğrusu söylemek gerekirse. Ee, çok uzatmadan hadi başlayalım. Ee, bu oyunda ben bayağı geliştim bu arada. Harita olarak ee, şey yapalım. Ne oynayabiliriz? Ben oyunda bayağı bir şey açtım tabii. E, harita olarak şey oynayacağız. Ee, neydi bu harita? Aşağı yönde haritasında oynayacağız. Bunun için herhalde düz koridorlar için en iyi kahramanlardan biri olan Churchill'i alacağım.
The Sun God fights on the side with the best artillery.
Ve patlatılmaz oynayalım, oynayacağız. Ee, videoya girmek için üç kere deneme yaptım. Birinde çok geveledim. Birinde çok çok konuştum. Birinde de karşı komşunun onun yüzünden video yok oldu. Böyle üzücü, üzücü bir hikaye. Ama şu an e, inşallah bu şey olmayacak. Bu da böyle çöp olmayacak. Öyle. Şimdi e, bende Monkey Knowledge, yani e, oyunda seviye atladığınız zaman size e, knowledge veriyor. Bununla beraber de şey açabiliriz. Özellik açıyoruz. Özelliklerden biri de ekstra bir beleş bir maymunla başlıyorsun ve büyücü ortadan büyücü verme taraftarındayım. Çünkü ortadan büyücü ejderha nefesi baya güzel balon tutuyor. Şöyle başlayalım. Şimdi ben patlatılmaz oynuyorum. Patlatılmazda bir canımız var ve yüzüncü dalgaya kadar gidiyor. Ee, ha, ayrıca bu kanalın ilk videosu. Demiş miydim hatırlamıyorum. O kadar şu an her şey birbirlerine girdi. O şekilde. Yani bunun seri altıda çok söylenecek bir şey yok. Daha çok sohbet tadında bir, bir içerik olmasını bekliyorum. Mesela bakın balon kaçtı. O da arkadaki şeyler oldu. <clears throat> Bloons Tower Defense'ın bir de şey var. Battles diye bir oyun var. Bu Battles'ı da ben oynadım. Açıkçası şöyle söyleyeyim, ben rekabet oyunlarında berbat olduğumdan dolayı, dolayı ben pek oynayamıyorum. Yani genelde beni karşıma gelen adam beni yok edebiliyor üç saniyede. Rekabet oyunlarında çok iyi ol değilim.
Şey yapıyoruz işte ya. Bonus değeri altı da çok şey bir oyun yani. Konuşulacak bir şey yok. Ha, oyun hakkında bir şey desem diyemeyeceğim de. O yüzden bayağı boş yapacağım yüksek ihtimalle videoda. Onu baştan uyarayım. Neyse şu an devam ediyor öyle. Mesela bunlar gidiyor. Biz bunlara karşı bir şey yapmamız lazım. Onun için ne yapabilirim diye düşündüm. Herkesin bir numaralı favori favori birimi. Sniper. Şimdi ben Churchill koymak istiyorum. Çünkü e, açıkçası Churchill döşemezsem hem beni yok edecekler. Ki böyle bir şey istemiyorum. Ki yok olduk galiba. Evet, yok olduk. Olur öyle şeyler. Şimdi tekrardan başlayacağız. Neyse. Ee, kaçta öldük ya? Göremiyorum da neyse. yirminci rounda kadar ben oynayacağım. Siz yüksek ihtimal görmeyeceksiniz. Evet efendim. Ee, yirmiye geldik. Evet efendim. yirmiye geldik. Bu arada ne yap... Ne diyorum ben ya? Neyse. Şimdi gitmeden... Tamam, iyiyiz. Şimdi görünmezler gelecek. Onun için hazırlığa girmem lazım. Geldi ve yok oldu zaten. <clears throat> Ee, Churchill'i düz alanlara koymanızı daha çok tavsiye ederim. Çok saçmadır ki kendisinin roketi birden fazla kez patlayabiliyor. Bunun mantık dışı olduğunu zaten söylememe gerek yok herhalde. Yani Churchill kullanacaksanız düz alana koyun. Onun dışında Churchill çok da iş yapmıyor. Onu baştan söyleyeyim. Baştan ne alaka? Ortasında da bitirdim zaten. Neyse. İlk video diye heyecan, heyecanlıyım sanacağım. Yoksa başka açıklaması yok. Buraya gemi olur mu? Dursun şu anda.
Evet, Churchill nasılsa altıncı seviye oldu. Churchill bilmiyorsanız oyundaki en yavaş gelişen hero. En yavaş seviye alan hero. Ben de o sırada şundan bahsedeyim. Bu kanalda neler olacak, ne olacak ya da planlarım ne? Bu kanalda oyun videoları olacak ya da e, arada şey yapabilirim. Farklı videolar çekebilirim. Yani rastgele canım o an ne istiyorsa onu çekmeyi planlıyorum. Bir de oyunda e, biraz para kasmak için muz tarlası döşeyeceğim. Bende Monkey Knowledge var. Ondan dolayı ortada verdiğin zaman alttan üstten pazarı ortadan verdiğin zaman on altı daha fazla para üretiyor. Üstten verdiğin ver ya ne diyorsan ortadan verdiğim zaman şu an daha fazla para üretiyor anlayacağınız. Şimdi Moab gelecek. Onun için
Moab class balloon inbound. That's one for the try this.
tamam. Şöyle yapacağım. Hızlı bir bilgi. Eğer alttan yani kalıcı çivi veriyorsanız ortadan ver, verirsiniz genelde değil mi? Hayır. Üstten verdiğiniz zaman daha fazla D P S oluyor. Yani damage per second daha fazla vuruyor. Saniyede daha fazla vuruyor. Tamam geldim. Yok ya. Şimdi e, nişancı maymun yani A K A hey, sniper maymun. Sonsuz bir menzili var.
Oh yeah.
Ama ben onun yerine uçak tavsiye ediyorum. Ve gene Monkey Knowledge sayesinde kanat maymunu diye bir özelliği var. Ben genelde şeylere, uçağa şeyden veririm. Üstten veririm. Ha bu arada sakın üstten verirken alttan vermeyin. İn, yani iki vermeyin ortalanmış yol. Ortalanmış yol yeni bir konuşlandırma şekli sunuyor size. Ama eğer kanat maymununuz varsa bu tamamen gereksiz. Tavuk sesleri biraz rahatsız ediciymiş. Tamam. Sniper kullanmayacağım dedim. Ama kullanacağım. Sniper'ı üstten verdiğimiz zaman muablara yani zeplinlere stun atıyor. Eğer alttan verirseniz daha hızlı ateş eder. Ortadan verirseniz ise çoklu stunlar. Bu da bence güzel bir şey. Şu anlık bunu ellemeyeceğim. Çünkü ağır bir muab yığını gelmiyor bize. Onun yerine çivi fabrikasını geliştireceğim. Kalıcı çiviler vermek hedefim. Kalıcı çiviler bayağı iyi. Şu an başlangıç güzel tutuyor. Evet, yavaştan şunu vereceğim. Bunu genelde ilke mi baktırmalıyız? Bence güçlüye baktırırsak daha iyi olur. Ee, çok söylenecek bir şey yok. Ve panikten olsa gerek sürekli E kelimesini çok kullandığımı fark ettim. Yani çok iyi cümle kurduğumu zaten söylemiyorum. Yani panik demesem bile doğru düzgün cümle kur-, kurmamı beklemiyorum zaten de çok panik yaptım ya. Neyse. Ee, altmışıncı tura yaklaşıyoruz. Oyunda yüksek ihtimal çok kişinin öldüğü bir round var. altmış üç diye. Şimdi insanlar altmış üçte ölmesinin sebebi altmış üçte çok ağır bir, bir şey gelecek. Seramik ordusu gelecek. Şu seramik balonları fark ettiniz mi bilmiyorum. Küçük balon kullanımından dolayı fark etmiyor olabilirsiniz. Niye küçük balon kullanıyorum? Çünkü daha güzeller ve daha tatlılar. Oynar gözlerle beraber. Mesela altmışıncı turdayız. Şu an, şu an Zeppelin geldi bir tane ama yüksek ihtimal göremediniz ve seviye atladık.
Ya ben baktığım zaman oyun sesi iyi de umarım size de iyi geliyordur. Yani çek, diyecek çok bir şey yok. altmış üçten sonra direkt tek ben size seksene, seksene geçirttireceğim. Mesela bakın altmış üçe geldik. Şimdi burada yavaşlatacağım. Bir şeylerden emin olabilmek için. Çünkü bir kere daha ölmek istemem. Kim ister de o ki zaten. Sonuncu dalga da daha fazla geliyor. O yüzden bunu basacağız. Ve temiz. Neyse. seksende görüşürüz. Tekrardan merhaba. Ee, biliyorum seksen değil yetmiş dokuz neden diye soruyor olabilirsiniz. Çünkü yetmiş dokuz da zor bir dalga. Gerçi artık bayağı şeylerdeyiz. Yani ilerlerdeyiz. İlerlerde olduğumuz için zaten kolay dalga olmasını beklemiyorum. E ne yaptım peki seksene gelene kadar? Ee, birinci olarak kalıcı çivi verdim ve onu hızlandırması için simyacının üstten daha güçlü etki. Ve ortadan verdim ki etki süre. Bakın bu çok e, bu arada şey geldi. Şunu basalım direkt. Çok yanlış bilinen bir şey. Ortadan verdiğiniz zaman et şeyi artmıyor. Ee, gücü artmıyor. Verdiği buff artmıyor. Yani mesela iki katı arttırıyoruz, üç katı arttırmıyor. Onun yerine burada yazdığı, yazdığı gibi etki, etkileri kuvvetlenir dediği aslında daha uzun süre bu etkide kalıyor. Ve bakar, bakarsanız zaten kalıcı çivilerin bayağı güçlü olduğunu fark etmişsiniz. Yüze az kaldı. Kalıcı çiviler bayağı bizim hayatımızı kurtarıyor.
Şimdi muaf felç etmeden önce aslında şey vereceğim. Gök parçalayıcı vereceğim. Bu upgrade cidden çok güçlü.
Hell try this.
Ve Churchill'in yeteneklerinin de hızlı do- dolduğunu fark ettim. Ve karşınızda gök parçalayıcı. Yüksek ihtimal gözleriniz biraz kanıyor olabilir. Ki üzülmeyin, benim de gözlerim kanıyor. Yani acınız orta, acımız ortak.
That's one for the history.
Ve oyunun sesleri ayrıca çok yüksek, onu fark ettim. Yani ses yüzde dörtte olması lazım, bu kadar çıkıyor, siz düşünün. Bunu maxlasam yani kulak felci olmamak elde değil. Özellikle şu patlama sesleri çok fazla.
That's one for the history. D D T inbound.
Ve gördüğünüz gibi D T T'ler geldi. Bu D T T'ler hem şeyler, siyahlar, siyahlar ne oluyor diye soracak olursanız ee, patlamaları işlemiyorlar.
That's one for the history.
Tabi bunların hepsine bir şey yapıp, video yapıp videonun içerisinde size teker teker bu balonların ne işe yaradıklarını anlatacağım. Balon türlerini.
That's one for the history.
Yani küçük bir guide hazırlayacağım sizin için.
D D T inbound. That's one for the history. Try this.
Simyacı da eğer alttan daha hızlı hızlı fırlatma verirseniz iz daha hızlı buff basıyor. Bu da çok iyi bir şey. Özellikle birden fazla maymun varsa. Şu an mesela ikisine de buff basıyor sürekli. doksan altıdayız. Çok az kaldı.
İlk koyduğum maymun yirmi bin patlatması var. Bunu satıp muhafızlar çekme vereceğim. Biliyorum Glare'a benziyor.
That's one for the history books. That's one for the history books. O M G inbound.
doksan sekiz zor bir round ama doksan dokuz, doksan dokuz doksan sekizden daha kolay.
That is out.
Ve yüz.
What in blazes is that?
Ee, bad. Boss yani bildiğiniz. Ve bayağı bir bayağı kolay şekilde yok oldu. Ve bitirdik. sıfır üç bir. Simyacılarda bana lütfen otuz bir şakası yapmayın. Neyse bu şekildeydi. Ee, bundan tabi bedava oyun yapabiliyoruz. Sonsuza kadar devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim vaktinizi ayırdığınız için.